Merhaba arkadaşlar. Monsters iki kanalına hoş geldiniz. Orada ne oluyor? Orada ne oluyor? Ben Furkan.
Ben Ahmet Hakan.
Hoş geldin Ahmet.
Hoş bulduk.
Bugün size bir uzay hakkında bilinmeyen her şeyi anlatacağım. Ama çok az, çok kısa sürecek. Orucum. Şuradan başlayalım. Uzayda normal ekmek yenmez. Çünkü kırıntılar her tarafa saçılır. Normal lavaş ekmeği yemen önerilir. iki. Uzayda yaklaşık yılda iki ila üç gezegen patlamaktadır. Tabi güneş sisteminde olmayan, değil mi Ahmet?
Evet.
Bakalım. Sen oku. Ayda gelen insan <laughs> Ayda gelen insanların çoğu karantina altına alınmıştır. Neden?
Ee, bu hala bilinmemekte ama yakında bilinecektir.
Yani farklı cisimler görebilirler. Şurayı okuyabilir misin?
Uzayda lazer ışıkları görünmez.
Neden? Çünkü toz bulutları etrafta olduğu için gözümüze yansır direkt. Onun için kör olma ihtimalimiz çok. Bugünlük bu kadar arkadaşlar. Bir dakika sözüm vardı ama geçti bir dakika. Kendinize iyi bakın. Abone olmayı unutmayın.